AK Parti üye sayısında yeni bir rekora imza attı. Yargıtay verilerine göre Türkiye genelinde üye sayısı 11,5 milyonu aştı. Erzurum ise 2025 yılındaki artışla bölge birincisi oldu. AK Parti siyaset sahnesinde yeni bir eşiği daha geride bıraktı. AK Parti'nin toplam üye sayısı 11 milyon 543 bin 301'e ulaştı. Sadece son 4 dönemde 664 binden fazla yeni üye kaydı yapıldı. Bu tarihi artış için Erzurum İl Başkanlığı'nda bir basın toplantısı düzenlendi. Erzurum Teşkilatı'nın sahadaki performansı rakamlara net bir şekilde yansıdı.
Yapmış olduğumuz yoğun bir çalışma sonrasında verilen 9301 hedef sayısının da üzerine çıkarak 9905 yeni üye partimize katarak hedefimize ulaşmış bulunmaktayız. Dolayısıyla 510 bin ortalama seçmen sayısının bulunduğu Erzurum'da 128.427 toplam üyeye sahip bir partiyiz. Seçmen sayısına göre ortalama %25,5 bir üyemiz var.
Sadece 2025 yılında kaydedilen 9905 yeni üye Erzurum'u bölge birincisi yaptı. Toplantıda bu tablonun sahaya dayalı siyasetin bir sonucu olduğu vurgulandı. AK Parti İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu verileri paylaşmanın yanı sıra bir de müjdeli haber verdi.
2029 yılında da yapılacak üniversite kış oyunları için adaylığımızı vekillerimizin çalışmalarıyla vekillerimiz Spor Bakanımıza aktardılar. İnşallah Spor Bakanımız da Sayın Cumhurbaşkanımızdan onay aldıktan sonra da 2029 üniversite kış oyunlarına da müracaatımızı yapmış olup Erzurum'a spor oyunlarını bir kez daha kazandırmış olacağız.
Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda kararlılık mesajları verildi. Teşkilatların saha çalışmalarına hız kesmeden devam edeceği belirtildi. Eski Sağlık Bakanı Recep Akdağ ise ana muhalefetin kısır bir politika izlediğine değindi.
Türkiye'de muhalefetin önemli bir kısmı, özellikle ana muhalefet, Türkiye'nin kalkınmasına yardımcı falan olmuyor, olamıyor. Kısır bir politik stratejinin içerisindeler. Türkiye'ye gidip yabancılara şikayet etmek bir ana muhalefete yakışır mı yani? Böyle bir şey var mı? Bu son zamanlarda ortaya çıkan bir iş. Geçmişte hiç bizim gençliğimizde, orta yaşlılığımızda, siyasilerde görmediğimiz bir şeydi. Yani bir Türkiye'nin ana muhalefeti, ana muhalefet partisinin lideri yabancılara gidip Türkiye'yi şikayet eder, yabancılardan medet umar, böyle bir şey olur mu ya? Bu bizim gibi büyük bir millete, o milletin muhalefetine yakışacak bir şey midir?
Toplantıya AK Partili ilçe belediye başkanları da katıldı.